Attım.
Herkese merhaba. 30. haftanın Fenerbahçe özel bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta demiştik ki Konya aşamasını açarsa Fenerbahçe ikinciliğe oynar ve görmediğimiz, uzun süreden beri görmediğimiz bir Fenerbahçe futbol oyunu vardı. 2-1 galip geldi. Doğru buluyor musun? İlk baş kadro stilinden konuşalım. Yani Fenerbahçe mücadelesi ve top oynaması şu an en top noktasındaydı zaten oynaması. Okey ama sen doğru buluyor musun?
Bence yani her şey çok doğruydu. Sahada tek bir yanlış vardı. O yanlış yüzünden ilk 45 dakika gitti. İrfan Can ve Mesut Özil ikilisi.
Evet yani iki de abi şey yapamaz mıydı peki?
Abi
Yani zamanında yapıyorlar diye İrfan'ı. Yani 8'e, yani Zayt'tan sonra 8'e çekersin İrfan'ı. Yani aynı anda oynatmak istiyorsan yani sağ açık yani.
ya
Mesela İrfan'ın oyundan çıkmasında da ben çok tartışma olduğunu düşünüyorum. Bu adam kalitesini koymuş.
ikisi aynı anda olmuyor abi.
Evet olmuyor abi. Bunu anlaması gerekiyor artık.
Bunu kabul etmek lazım. Abi bak Arda Güler, İrfan Can Kahveci ve Mesut Özil'den üçünden birini seçeceksin abi. İkisi olmuyor. Mesela şeyi hatırlıyor musun?
Evet yani Pelkas'ı bak mesela her yerde oynatabilirsin. Pelkas girince oynar onlarla beraber.
Pelkas çünkü hareketli. İrfan'la Mesut çok hareketsiz topçular abi. Bütün o ata mesela ama tek başlarına oynayınca takımda bir tane hareketsiz adam, 10 tane hareketli adam olunca o kadar güzel toparlıyoruz ki.
Evet.
Geçen haftaki Alanya maçı mesela Mesut tek başına iki tane karşı karşıya pozisyon bıraktı adamlara.
Aynen.
Hani atağın beyni bir kişi olunca oluyor ama Mesut'la İrfan birbirleriyle oynamaktan zaten takımı görmüyorlar.
Hı hı.
Zaten oyuncuların bak bir şey söyleyeyim beden dilleri de Mesut'la İrfan sahadayken çok mutsuz bence.
Ya ben de öyle düşünüyorum.
İkisi aynı andayken.
Bir de hani yeteneğini ortaya koyamıyor ikisi de bence. Yani mesela İrfan Özil çıktı.
Kilitleniyor.
İrfan bir anda maçın değiştirecek kalitesini göstermeye başladı.
Abi
Ya benim kıl olduğum bir nokta da var. Tekrar söyleyeceğim, fark ettim mi bilmiyorum. Bir frikik pozisyonunda. Hani İrfan'ın yanına Serdar Dursun gelemez. Bak abi bunu <laughs> artık hani bir niyetlendi, anladın mı? Abi git. Ya anla İrfan Kahveci var orada.
sağ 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 sal dayı artık yani buradan da biz vuralım be Serdar. Ha, buradan da biz vuralım be abicim. <laughs> Hani her yerden vuruyorsun zaten.
Yani bu kadar olmaz ki Serdar Dursun yine çok, yani ben artık 10 kişi oynadığımızı düşünüyorum. Yani çok kötüydü ya. Ya cidden çok kötüydü.
Bak cidden çok, bak bu hafta kesinlikle sana katılıyorum. Çok kötüydü. Performans olarak bu hafta çok oyuna katkısı da hiç yoktu Serdar'ın.
Evet.
Hani ilk yarıda abi bak bir kere Konyaspor'un en büyük eksiği stoper. Ahmet Çalık Allah rahmet eylesin.
Hı hı.
O vefat ettikten sonra yerine bir tane stoper almadılar transfer döneminde. Arkasına Abdülkerim Bardakçı da sakatlandı.
Evet.
Şu an Adil'le Musa Çağıran oynuyor. Ki Musa Çağıran Konyaspor'un gerçek orta sahasında bile oynayan bir adam değil Musa Çağıran.
Aynen.
Stoper oynuyor.
Evet.
Mesela Fenerbahçe'den ben bütün maç şey bekledim.
Evet.
Musa Çağıran'ın delmek. Hani Musa Çağıran üstünden gidersin abi.
Ya, aynen.
Stoper bu adam. Stoper değil bu adam.
Hı hı.
Abi Fenerbahçe ilk yarı Musa Çağıran hariç herkes üstüne gitti. Hani o kadar belli ki İrfan'la Mesut'un maça adapte olamadığı.
Olma evet. Evet.
Abi diğer nokta bence Kim Min-jae çok üst seviyeye.
Ya ama söyle.
Yani ben böyle bir şey görmedim. Yani bu kadar üst seviye bir defans oyuncusu olamaz diye düşünüyorum artık. Yani bir yerde şey fark ettin mi? Biz artık gömmüşüz Konyaspor cephesini ve Serdar Aziz artık kanattan orta açmaya kalkmaya başladı. Bak Serdar Aziz'e kaldı oradaki o durum.
Hop abi 3 tane pozisyona geldi Serdar Aziz. Şey ne oluyor lan diyorum, Serdar Aziz bindirme yapıyor falan.
Evet.
Bir baktım Crespo stopere girmiş. Crespo stoperde duruyor. Kim Min-jae ile beraber Serdar Aziz ileride.
Aynen.
<laughs> Falan dedim ne oluyor?
<laughs> Ya maçı çok isteyen bir Fenerbahçe vardı. Doğru değişiklikler, yanlış değişiklikler tartışılır. Ya ben taraftarlardan şunu istiyorum. Tamam, Arda Güler'i çok seviyoruz. Çok şey yapıyoruz ama Arda Arda diye bağırdığınızda her maç aynı şeyi bulamayabilirsiniz. Üstüne üstlük bir de o yani İsmail Kartal etkilenen bir hoca. Ya değiştirmek zorunda bırakmayın diye düşünüyorum. Tamam maçı olur, maçı olmaz. Bak koruma olayına karşı bir insan olarak. Ama ya Arda Arda diye bağırdığınızda da her seferinde bu adam ya geç sokuyor ya erken sokuyor. Ya o da anlayamıyor. Ya bu da bir sıkıntı oluyor.
Bence İsmail Hoca şu an Arda'yı güzel kullanıyor.
Arda da bu ya, bence de güzel konu ama açıklamaları yanlış. Sadece bu konuda okeyim ama taraftar istiyor diye de bu şekilde olması gerektiğini düşünmüyorum ben açıkçası.
Ve yanlış mı açıklama? Ben de olması gerektiğini düşünmüyorum öyle. Abi bak Arda'yı şu an cidden güzel kullanıyor ya. Yani mesela düşünüyorum ben Arda Güler'e İsmail Hoca'ya kızacak neyimiz var? Tamam Alanya maçı dersin ama Alanya maçına güzel bir kadro kurmuş. Maçta 5 attık. Arda da girdi 5 attı. Arda girdi mesela.
Abi 5 atamazdık bu arada. Evet, 5 atamazdık.
Arda girdi attırdık ama mesela bizim oyunu etki eden oyuncu şeyimiz yoktu kulübeden. Arda girdiği maçta oyunu etki ediyor mesela.
Hı hı.
Başladığı maçta da ediyor. Hani ama 17 çocuğu her maç gidip tek başına kazandırırsın sorumluluğu yüklenmez. Aynen öyle. O sorumluluğu her maç Arda'ya yükleyemezsin.
Evet. Evet ama bak ben açıklama konusunda okeydim. Sinirliydim. Yani çünkü koruma olayı çok farklı bir şey. Ona bakarsak tam tersine bakalım.
Evet.
Fizik olarak tamam geçelim, her şey geçelim. Dortmund'da Bellingham diye bir oyuncu var. Bu adam kaç maç 11 çıktığını tartışamayız burada yani.
Ha Bellingham ama. Bellingham da Bellingham ya.
Ya bak okey ama bu çocuk daha 17 bu ya ikisi de yaşlı olan şey olabilir ama koruma olayı bu değil. Yani açıklamada bir yanlışlık vardı. Güzel giden bir Fenerbahçe var. Arkasına rüzgarı da aldı. Ha, dediğim gibi İrfan'la Mesut olması çok sorun.
Biri.
Ya bu olmayacak gibi.
Biri olursa takım iyi. Biri olursa takım iyi.
Evet, Rossi üstüne koyuyor. Neden, nasıl bir motivasyonu var şu an hiç bilmiyorum. Rossi'yi tebrik ediyorum.
En büyük motivasyon ne biliyor musun? Sürekli oynamak.
Evet yani Rossi'yi bu yüzden tebrik ediyorum.
Sürekli oynuyor şu an çünkü.
Pelkas görevini çok iyi yapıyor. Yani oyuna girip şey zaten istatistiği spiker de söylemişti. Valbuena'dan sonra oyunu etki eden değişiklikten sonra tek oyuncu olarak seçildi Pelkas.
Pelkas şey bir de. Özlemiş taraftar da özlemiş. Taraftarın önünde top oynamayı özlemiş.
Evet. Taraftar da ve özgüveni yerine gelmeye başladı. Gol attıkça attırdıkça diyebiliriz.
Bak biz.
Ya ki o kontrolü yapıp o kalitede golü yapmak her baba yiğidin harcı değildir.
Abi o pas nasıl bir pas?
Hem öyle hem de dediğim gibi o kontrol Yani ya bilmiyorum.
O pas nasıl bir pas?
Hiçbir şey vaat etmeyen Crespo'nun içinden neler çıktı diyebiliriz sadece.
Abi bak inanılmaz iyi, bak inanılmaz bir pas. Bak Türkiye'de futbol oynayan bir futbolcu için inanılmaz bir pas o.
Hı.
Bir de 4 kere falan bak kafayı kaldırıyor, bakıyor Pelkas'a atar mıyım atar mıyım? Tık bir salıyor, 3 kişi de bakıyor böyle nereye gitti o top diye.
Evet.
Müthiş bir pas. Crespo ile Zajc'ın ayağına sağlık abi. O kadar temiz futbol oynuyorlar ki.
Evet.
Bak
Ve şey konusunda çok okeyim İsmail Kartal'a. Zajc nasıl bitti? Bittiğinde alacaksın abi Zajc'ı.
ya tabii tabii. Onda
90 dakikalık oyuncu değil Zajc.
yani zaten 90 artı 4'e çıkardı.
Ya, okey ama bittiğinde çekmen lazım Zajc'ı. Bak mesela çok orada şey bak İrfan'ı 8'e çekip Arda'yı 10'a koyduğunda daha değişik işler görebilirdik mesela.
E bence İsmail Kartal'ın en büyük olayı neydi biliyor musun maçta? 45'te Mesut'u çıkarmak her babanın yiğidi.
Neydi?
Mesut'u eğer Vitor Pereira 45'te çıkartıyor olsaydı bu akşam olaylar hala devam ediyordu.
Evet.
İsmail Kartal o kadar inandırmış ki kendini Mesut'u çıkartınca hiç kimseye bir şey de bak Mesut hiç konuşmadı kimse. Herkes şey dedi İsmail Kartal Mesut'u nasıl çıkarttı falan dediler ama maçı çevirdi yani o değişiklik.
Hı hı. Ya, onu demek istiyorum ama ben şey yani hoca olarak biraz taktiksel olarak baktığımızda şey olsaydı etkilenirdim yani. Hani Zajc'ı çıkartıp sağ tarafı Pelkas'ı koyup Arda'yı 10 numaraya koyup 8'e İrfan'ı çekmesi derdim wow biz ne deniyoruz şu an.
Ya deniyoruz da işte onu yapamazsın çünkü Konya'da dikkat Konya birazcık daha kendinde olsaydı orta sahayı delebilirdi çünkü. İrfan abi hiç koşmuyor.
Ya o ha okey bak buna bir şey demiyorum ama bak ben şunu demek istiyorum. Konya bizi yenseydi de 1-1 olsaydı da Fenerbahçe'nin mücadele ve top oynayışı yani bu top oynayışı okeydi benim için. Yani yanlışlıkla futbol bu 2-1'de yenilebilirdi Fenerbahçe.
Evet. Abi bak ikinci yarıda Fenerbahçe Ersun Yanal dönemindeki sonra Ersun Yanal'dan sonraki en iyi futbol oynadı. Çok net bir şekilde.
Yani, evet yani nefes aldırtmadı. Yani sağ kenarı yoktu. Olsa bile Kim Min-jae gidelim forvetten gelsin gene yetişiyordu o topa.
Yani
Ve Konya'nın en büyük hatası hızlı oyuncuların oynatmaması. Bence çok büyük bir hataydı.
bir de çok ya abi bak o kadar bilinçli baskıydı bak. İkinci yarı bilinçli baskı yaptı Fenerbahçe. Hani böyle sağa vere sol ver o defansa dön.
Evet.
Yoktu.
Hı hı.
Her atak tek sıkıntısı ne biliyor musun Fenerbahçe'nin? Sol bek yok abi.
Evet yok. Yani Attila Szalai'ye de çok üzgünüm.
Bu arada
İnşallah çok önemli bir problemi olmaz.
bu arada bak o anlamda bir yok ama Fenerbahçe atağa çıkarken üçlüye dönüyor.
Evet.
Osayi ileri çıkıyor.
Ama dönmek zorunda kanka.
Szalai mesela kanat bek oynamadığı için çakılı bek oynuyor. Tık yanlarına kayıyor.
Evet.
Szalai kim? Serdar oynuyorlar.
Hı hı. Ya bu işte şey fonksiyonu var kanka.
Yani
Szalai çok iyi. Ya üçlüye de okey ama Kim Min-jae ultra bir şey olduğu için hani diyorum ya bırak abi geride Kim Min-jae tek kalsa bile sorun yok.
aynen. Abi harbiden ya nasıl bir stoper ya?
Ya ben aklım almıyor abi. Ben yani nasıl böyle ya böyle güzel bir transfer böyle genç bir çocuk ya benim cidden aklım almıyor.
Bence galiba Fenerbahçe tarihinin en iyi stoperi diyeceğiz ya Kim Min-jae için. Bir sene daha oynarsa.
İlk üstüne Yani gol katkısı da vermeye başlarsa hiç hoş şeyler olmaz insanlar için. Ben size söyleyeyim.
Kanka pozisyon bilgisi de çok iyi Kim Min-jae'nin.
Evet.
Hani
Abi şey olayı da çok vücut çalımı atıp sonrasında forvet falan. Forvete vücut çalımı atıyor. Sonrasında orta sahaya geçip topu atmaya başlıyor bir anda.
harika işler yapıyor. Mesela Marcario Nelson da iyi diyoruz ama Marcario Nelson bu kadar şey değil ileri şey yaparken.
Ya şey ama bir de Min-jae gibi bir stoper vibe yok onlarda. Yani öyle bir şekilleri yok. Oynama stilleri çok farklı.
Abi yani inanılmaz ya.
Ya Min-jae ya öyle bir oraya koysan da oynar Min-jae'yi, anladın mı? Ya ben öyle görüyorum.
Min-jae'nin oynamayacağı mevki yok Min-jae'nin.
Oynar yani.
Kim Min-jae'nin harbiden şu an oynamayacağı bir mevki yok.
Ben de o şekilde düşünüyorum.
Ayağına sağlık. Ben Osayi'ye de teşekkür ediyorum. Osayi de bence ya benim teşekkür etme sebebim ne biliyor musun?
Teşekkür edilmesi gerekiyor. Yani olay yerindeyken olay gibi şey yaptılar.
Hani
Yani bunu kontrol ettiler.
sonunda istediğimiz düzeyde futbol oynuyorlar ve bunu yapabiliyorlarmış.
Evet. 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 Yani bunu bak, üretkenlik forvetinden dolayı yok bu arada.
Baba Fenerbahçe'de
Üretkenlik olarak bakmanıza gerek yok. Forvet olmadığı için sistem yok. Hani 9 numara orta sahaya yani Serdar da ne yapacağını bilmiyor artık. O orta sahaya geliyor, top alıyor. İleride forvetsiz kalıyoruz.
bir şey söyleyeyim mi? Serdar Aziz de çok çok temiz top oynuyor.
Yani o da ne yapacağını bilmiyor.
Çok temiz top oynuyor da.
Sen Aziz değil, Serdar Dursun'dan bahsediyorum.
Ha Dursun mu?
Ha 9 numaramız geliyor orta sahaya, top almaya çalışıyor ama geri dönemiyor. İleri geçemiyor. Yani bizimkilerin olay örgüsünü şu an 9 numaradan üretkenlik yapamıyoruz biz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz forvetsiz oynasak daha iyi oynayacağız aslında.
Ya 9 değil, onu diyorum, 10 kişi eksik oynuyormuş gibi Fenerbahçe.
Evet.
Yani sağdan geliyor, çekip vurmaya çalışıyor. Ya içeri attığında Serdar Dursun zaten yok. Ya forvet attığında zıplayamıyor abi. Bunu kabul edelim. Serdar Dursun yemin ederim zıplayamıyor abi.
Yok yok. Yok Berisha da zıplayamıyor. Hiç kafa topu alamıyorlar abi. Hiç kafa topu alamıyorlar.
Ya ki adama alat diyorsun. Bak Mesut'un geçen haftaki pozisyonu alat diyorsun. Onu da atamıyorsun abi sen.
Atamadı. Atamıyor.
Ama bak Crespo nasıl bir pas verdi? Pelkas'ı bak ben sana ciddi söylüyorum. Tam pas çok güzel ama kontrolde biraz hafif kontrol etmesen o topu o şekilde durduramazsın.
Alamazsın tabii canım da. Orada ikisi zaten orada da denk gelecek artık. Hani o Crespo'nun o pasını öyle güzel kontrol edip çatala bırakacaksın abi.
Aynen öyle, harika yere bırakıyorsun.
Harika, harika gol.
Yani bak mesela Rossi gelişti, senin dediğin gibi oynadıkça gelişiyor abi. Rossi şut çekmeyen bir açıktı bizde ilk geldiğinde. Abi şimdi Rossi denesin. Ben zaten gelme nedeni bu değil miydi abi?
Her maç deniyor ki. Evet.
Adam alıyordu, sağa çekiyordu, bırakıyordu köşelere. Bunu denesin abi Rossi.
Bir şey söyleyeyim mi? Ya,
Denediği sürece biz gol pozisyonu buluyoruz.
evet. Şimdi onu diyecektim. Biz gol pozisyonu buluyoruz. Bizim zaten gol pozisyonu bulamama sorunumuz vardı.
Evet.
Biz buluyoruz.
Evet.
Ben bu hafta mesela adam akıllı biri çıkıp vursaydı. Hayır bak Fenerbahçe şu an çok iyi toparladı bak.
Bak
Onu bak, toparladığını konuşacaksın abi. Fenerbahçe şu an net toparladı. Hani
evet abi biz ya övgü vereceksin abi. Buna taraftar olarak bakmayın bize. Biz Galatasaray maçında da övgü verdik.
oğlum bizim kadar linç eden bir takım yoktur, şey yoktur taraftar bu arada. Biz ağzına sıçtık Fenerbahçe'nin zamanında burada.
Evet.
Ama şu an iyi giden şeyi konuşmak lazım. Bir de futbolcuların beden dili çok iyi. Mutlular yani oynarken.
Ben de öyle düşünüyorum.
Abi
Ha bu arada tamam anlat sen, özür dilerim.
söyle.
Anlat anlat.
Söyle söyle. İsmail Kartal'ın işte mental anlamda çok hay anasını satayım.
Ben <laughs> devam et, devam et.
Ya bak şu kafadan çıkın abi.
Fenerbahçe her yendiğinde karşı takıma kötü diyoruz. Fenerbahçe demek iyi bir şey yapmış ki karşı takım kötü oynuyor.
Abi bu arada da bak her zaman evet bunu diyorsunuz. Geçen hafta Alanya lig dördüncüsü kötü diyen adam 16. bak. Kötü diyen 16. taraftarı. Ya da Beşiktaş taraftarı, anladın mı?
Yani
Kötü dediğiniz Alanyaspor abi, kötüyse kötü, dördüncü kötü olamaz o zaman bana karşı. Ben ikinciliğe oynuyorum şu an burada.
bir de
Diğeri ikinci. İkinciyi sen 2-1 yeniyorsun ve sahaya gömüyorsun. O zaman ikinci olamayacak bu takım ve Fenerbahçe olacak. Kusura bakmayın.
Konya bize mesela ilk hafta nasıl oynadı ilk yarıda? Ha, ağzıma sıçmıştı. Hiçbir şey yapamamıştık.
Evet.
Ben Fenerbahçe şu an kaç? İsmail Kartal geldiğinden beri zaten lideriz galiba biz Trabzon'la beraber.
Evet.
Benim en çok üzüldüğüm şey ne biliyor musun? Biz şu an ikinciliği kesin almıştık.
Ne kanka?
Bak net almıştık. Ne yapmasaydık biliyor musun?
Hı hı.
3 tane maç mı 4 tane maç mı hocasız çıktık biz.
Evet.
O 4 tane bak Karagümrük, Adana Demir, bir de bir tane maç geldik galiba.
Ama en riskli zaten Adana Demir. Karagümrük'ü ben zaten, sen diyorsun ya Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin diye düşmanı yoktur başka diye. <laughs> O yüzden Karagümrük okeydi ama Adana maçı sıkıntıydı. Yani Adana maçına çıkman gerekiyordu antrenörle.
Bak hocayla çıkacaktın abi. O bu arada teşekkürler.
Evet.
Galatasaray'a teşekkür ediyorum. Galatasaray eğer Torrent'i getirmeseydi Fatih Terim'i kovup biz hocasız hala devam ediyorduk lige.
Evet. Aynı şekilde ben de katılıyorum. Bu arada şey pozisyonu diyecektim ben de az önce. Frikik'te İrfan dönen topu Mije'ye yetişti ya. Baksana bir arkasındaki oyuncular Mije'ye hala yetişemiyor. Hani tıklamak için bile yetişemediler. Bak bomboş kaleye tıklamak için Serdar Dursun yetişemedi dönen topta.
Ya bu arada ben Frike'ye geldiği an gol dedim.
Ben ilkinde de demiştim.
İrfan'ın çünkü atacağına çok emindim oradan. Yani ben yani gol atamadı ama.
Ya abi duran top ustası ya bu fiyatı ya da bu kalitenin bir şeyi var. Yani oynamasa dediğim gibi böyle oyuncular bir çıkar, bir frikik olur.
Bu arada bak No, İrfan iki tane asist de yendi bu akşam.
Köşeye bırakır, anlayamazsın ne olduğunu. Kaleci bile anlayamadı.
O geçen hafta.
Hı hı.
Nova abi sol beksiz oynayınca işte sol bekten şeyimiz yok. Nasıl desem bindiren adamımız yok. Salah'ı bindirmediği için çok yalnız kalıyoruz sol bekte sol bek kanat oynayan adam.
Evet.
Mesela Novak girdi.
Ama onunla yapacak bir şeyimiz yok yani.
Novak iyi oynamasa bile sol beke iki tane bindirdi, iki tane pozisyon bulduk yani.
Şu an
İrfan iki tane zehir saldı oraya.
ama tam Çağatay'ın maçıymış, ben öyle diyorum. Yani keşke <laughs> ondan önce o gün de maçları vardı Çağatay'ların. Çağataylar orada da yendi.
Çağatay oynadı.
O 11 oynadı yani ama aslında tam Szalai'nin çıkıp Çağatay'ın yeni deneme şansı olacağı güzel bir maçmış. Benim görüşüm. Çünkü Novak hiçbir şey yapamıyor. Yani hiçbir üretkenlik. Abi pas opsiyonu düşünemiyor artık. Yani ileri mi gideyim, geleyim mi?
O orada o pozisyonda gene nereye vurursam vur gol olacak. Bak o pozisyon İrfan'ın o Nova attığı pasta nereye vurursam vur gol otur.
Evet.
En kötü tercih yaptı.
Ya sen düşünsen, her şeyi bırak, Muhammed Gümüşkaya'nın olduğunu düşünsene orada. Şu anki Muhammed'i bir de.
Muhammed şu an formda.
Abi Giresun neler yapıyor ya Giresun'da. Muhammed Gümüşkaya penaltı kullanıyor. Bak camianın güzelliğine bak. Penaltıları Muhammed kullanıyor.
Penaltıyı gördün mü?
Evet, gördün mü?
Serdar Dursun penaltı satmış. <laughs> Tabii Serdar Dursun öğretiyor abi. Serdar Dursun büyük topçu. Ben söylüyorum. Kaleci hatası demiş Güray. Evet bu arada frikik aslında iyi yer tuttu da Bilmiyorum.
O, yani giden nokta da güzel yerdi.
Çok
Yani sorunlu bir nokta kanka. Hani direğe çarptırmazsan okey tutarsın da yer çok iyi, evet.
ya yer çok iyi yer. Oradaki yer hani o yani bence en güzel frikik yeri orası ya. Ben o kadar güzel ki orası böyle hani o topu döndürerek zınk diye atabilirsin içeri. Kalecinin şey durması lazım. Uğurcan'ı saymıyorum. Bu arada İbrahim Seyit çok iyi kaleci. Bak ilk yarıda Osayi'nin şutunu çıkardı.
Evet.
O topu da çıkarma güzel güzel pozisyon. Osayi birazcık onları yapsa zaten Osayi'yi de satarız biz 10 milyona.
Abi gelişir gelişmez bilinmez. Premier Lig'den düşmesinin nedeni zaten buydu. Yani savunmaya yönelik bir olayı yani hücumda sıkıntıları olduğu için yani bir insan niye Premier Lig'den düşer bir bek? Bunun nedeni de hızını ve kondisyonuna bir şey diyemiyorum. Dalaksız bence.
Premier Lig'e gitmedi. Gidemedi işte.
Hem işte oradan o vibe'dan buraya düşmesi. Mesela Galatasaray Chelsea diyoruz ya mesela.
Aynen.
O vibe'dan düşmesi gibi demek istedim. Son 8 haftaya gelirsek de sorabilirsin. Ben hazırım.
Tamam şimdi soruyorum. Ha bu arada İsmail Kartal'ı da tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bence
Ben de çok teşekkür ediyorum. Yani yanlış çok şey var.
tek yani şimdi söylesen.
Ama bunu sırtlayabilecek tek camiadaki insan oydu.
Hani başkası olsa şu ana kadar sıçmıştık. Bu arada kupadan da elenmeseydi seneye kalmak için çok büyük bir şansı vardı ama seneye kalamazsın hoca çünkü hani
Evet. Hı hı. Olmaz. Yani yapılanmayı İsmail Kartal üzerinden yapamayız kanka.
biz
Yani ya sıfırdan başladığında Ocak ayında İsmail Kartal göndeririz biz ve yeni hoca geldiğinde sorun yaşarız.
evet evet ve aynen öyle. Yani o iş ama bir de Last Dance ya.
Evet.
Last Dance yani.
Tamam yani sen biz geldin çok iyi bir insansın. Ben şeyi de anlıyorum ikinci adam olmamayı. Yani çünkü antrenörlük dönemi daha yeni başlayan bir insan. Yani gider gene başka yerler çalıştırır. Yani ikinci adam olmama nedeni bu, okey. Ama dediğim gibi birinci adam da olamazsın be hoca. Yani çok iyisin, çok büyük Fenerbahçelisin.
Ya
Bak buna asla bir şey demiyorum ama olamazsın.
yani bu arada kupadan elenmeseydi çok büyük şansı vardı ama nasıl olur biliyor musun olursa da? Finansal fair play görüşmesi var ya Nisan'ın ortasında.
Hı hı.
Eğer oradan olumlu sonuç çıkmazsa Fenerbahçe'de İsmail Kartal'la devam eder.
Yo, açıklarlar diye düşünüyorum.
Çünkü
Ben devam et çünkü şey çatışması da var artık. Bu dönemi bitirmişler ve başkanla da çok muhabbet olarak iyi olduklarını düşünmüyorum. Ya şu an sadece Fenerbahçeliliği için burada İsmail Kartal, o şekilde düşünüyorum ben. Ya çünkü ikisi de kendi röportajlarına çok çakışıyorlar.
ya bilmiyorum ama
Hiç birbirinden habersiz konuşmuşlar gibi.
evet evet zaten birbirinden habersizler büyük ihtimalle. Şimdi çünkü şey imza töreninde yabancı hoca ile devam edeceğiz dedi Ali Koç.
Evet. Hı hı. Ya hem öyle de İsmail Kartal'ı sorduklarında falan ikinci hoca olmayacağını söylediğinde de öyle bir açıklaması mı var dedi. Var deyince bizim yöneticiler sonrasında problem oldu gibi.
Evet.
Ya İsmail Hoca o yüzden buraya kadar yapacak da hiçbir şey yok.
Bu arada Eczacıbaşı Vitra Sev Şampiyonlar Ligi'ni almış. Tebrik ederiz.
Çok iyi abi, tebrik ederim abi.
Hande Baladın şov yapmış galiba. Eline sağlık. Herkes Hande Baladın.
Yapar yapar abi. Vay, keşke izleseydik, tüylerimiz diken diken olsaydı.
Biz voleybol ülkesiyiz.
Gene bak söyleyince oldum.
Biz barbar işi abi futbol. Futbol konuşup ne konuşuyoruz ki? Biz voleybol ülkesiyiz.
Bu aynen öyle abi. Kalite lan kalite. Voleybol kalite. Keşke gitseydik Moda sahilde bira içerken izleseydik şimdi.
<laughs> Gerçek İsmail'i biz kaptık yazmış Güray.
Ah arkadaş.
İnşallah yani bakalım.
Soruyorum. Kayseri.
Sor. Fener.
3.
3.
Galatasaray.
3. En kolay maçı.
Göztepe. Göztepe.
3.
Rize.
3.
Antep.
3.
Beşiktaş. Deplasman.
Ay, 1.
Karagümrük.
3. Volkan hocam salacak ikinciliği bize.
Malatya.
Net 3.
Bir şey söyleyeyim mi? Kayseri Fenerbahçe'ye. Kayseri maçı bu arada İsmail Kartal'ın hani şey maçı.
Sükse maç olacak ve o maç çok ağır farklı bir şey, ben size söyleyeyim.
Sükse maçı derken hani bizi kupada elediler ya. Hani farklı bir şeyler çıkartıp Kayseri'yi böyle bilenmiş olabilir.
Evet.
3 yazıyorum o yüzden. Galatasaray 3.
Aynen.
Göztepe kesinlikle 3. Rize düşerse 3, düşmezse 1 ama düşer diye düşünüyorum o haftaya kadar. 3 yazıyorum.
Ben de aynen.
Antep.
Ben de o yüzden 3 dedim. Net 3.
Antep Erol Hoca bizi şey yapıyor. 1 yazıyorum Antep'e. Beşiktaş ben 0 yazıyorum Beşiktaş'a.
1 ya.
Beşiktaş'a 0 yazıyorum. Beşiktaş bizi kendi evinde yener çünkü Beşiktaş'ın önemli bir maç.
Hı hı.
Karagümrük'e 3 yazıyorum. Malatya'ya 3 yazıyorum. Sen Fenerbahçe'ye 3, 6, 9, 12, 15, 18, 22 puan verdin.
22 puan. Neyle bitiriyoruz abi? 75. Ah be Trabzon, Umut hala var. <laughs> Umut hala var.
3, 6, 3, 6, 9, 12, 15, 18. Ben de 19 dedim Fenerbahçe'ye. Sen 75 mi?
19 dedin. Sen, benim 75 oluyor. Senin de 19 mu dedin sen?
73. 73 oluyor.
Evet.
Hayır, 72 oluyormuş lan.
Olsun. Hala umut var hala.
72 eskiden şampiyonluk puanıydı lan. Sen her şey böyle fikstür fazla çünkü. Eskiden de 72 puana şampiyon oluyordun. Hani
Bu şekilde.
ama bu arada Fenerbahçe milli aradan çok çok kötü çıkar. Hiç de şaşırmam.
Abi milyardan çıkacak bir potansiyelimiz yok çünkü milli takımda oyuncumuz yok. O yüzden hiçbir şey düşünmüyorum bu konuda. Daha iyi çıkacağımızı düşünüyorum. Hatta en iyi bizim çıkacağımızı düşünüyorum.
Go
Yani Taylan, Berkan, Kerem iki üçlüsü düşünsün bunu.
Aman Serdar Aziz'e falan bir şey olmasın, zaten stoper sıkıntımız var. Orada bir sıkıntı.
Bu haftanın da 30. haftanın da sonuna geldik arkadaşlar. Fenerbahçe bölümümüzün. Görüşmek üzere. Haftaya buradayız. Görüşürüz.